Ben bir şey bulmadım, bir şey falan geliştirmedim. İnsanlığa öyle bir katkım yok. Ama yaşıyorum, yaşamayı beceriyorum. Biraz işte yaptığım işi iyi kötü biliyorsunuz. Bir de uzun mesafe sporları yapıyorum. Biraz ondan bahsedeceğim. Yani maraton koşmak, triatlon koşmak ve bunun yaşamla olan alegorisi bence var. Olmayabilir, bence var ama. Biraz bundan bahsedeceğim. Neler yaşadığımı anlatacağım size. Tecrübe paylaşmak iyidir. Bilmem, belki size bir fikir verir. Sene 2011 mi acaba? 11 olabilir. 2011, 2012. Türkiye'ye yeni dönmüştüm. Orta Doğu'da çalıştım bir süre, İran'da yaşıyordum. Sonra Türkiye'ye döndüm. Biraz kafam gitgelliydi o sıralar haliyle. Kendimi rahatlatmak için koşmaya başladım. Biraz kafamı toplayayım, kendime geleyim, normalleşeyim diye. Kendi kendime takılıyorum, koşuyorum sabah akşam. Sonra niye maraton koşmayayım ki, zaten sürekli koşuyorum dedim. Koşabilirim yani, İstanbul Maratonu var, öyle zannediyorum. Cahil cesareti bazen çok iyi bir şey. Öyle bir antrenman falan programı almıyorum. Kafama göre işte çıkıyorum, 10 koşuyorum, 12 kilometre koşuyorum. Kulağımda kulaklık, öyle ne hıza bakıyorum ne bir şeye bakıyorum falan. Full cahillik. Yani maraton dediğiniz 42 kilometre. Arabayla gitsen düşün, bayağı İstanbul trafiğinde <laughs> bekliyorsun falan, saatler sürüyor. 42 kilometre koşacaksın. Ama o kadar cahil diyorum ki her gün 10-10 koşsam koşulur yani, ne olacak? İstanbul Maratonu. <laughs> Bilenler gülüyor. <laughs> Tabii tabii koşulur diye. Başladı maraton, böyle güle oynaya. Zaten diyorum ki bir zaman hedefim yok ki, ne olacak diyorum. İşte ona sağa bakıyorum, sola bakıyorum falan. Gülüyorum, ediyorum. Kardeşim de var, espriler yapıyoruz. Çok güzel her şey. 20. kilometreye kadar falan hiçbir şey yok yani. Müthiş. 30'a kadar da bir şey yok. 30'da birdenbire dünya değişiyor. Böyle bir acı ben ömrümde gerçekten bilmedim. Yani savaşta falan çalıştım. Böyle bir acı, böyle bir şey yok. Her yerim acıyor. Koşmaya devam ediyorum ama saç dibim, parmaklarım, her yerim yani inanılmaz böyle gözümden yaşlar geliyor ve biliyorum ki böyle bir saniye su içmek için falan dursam bir daha hareket edemeyeceğim. Öyle bir acı. Koşuyorum, koşuyorum. O sırada ünlü koşuculardan Bakiye Duran vardır. Bakiye ablaydı galiba. Pıt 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 ama böyle Bakiye abla yani 60 yaşında falan bir kadından bahsediyorum. Şu kadar bir kadıncağız böyle. Pıt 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 yanından geçti böyle. Ah dedi, 40. kilometre, bundan sonra bırakan çok olur. Hadi görüşürüz falan dedi, gitti. <laughs> <laughs> Falan yani Allah'ım iki kaldı ama o iki bitmiyor. Bitmiyor. Yani gidiyorsun gidiyorsun bitmiyor. Allah'ım bitmiyor 100 metre falan. Bir de İstanbul Maratonu o zaman son 1 kilometre Gülhane Parkı'nı tırmanıyorsun. Tırmanıyorsun. Yani zaten adımlarım 3 santime falan düşmüş durumda. O hızdayım. Kafamı bir kaldırdım yokuş böyle her küfrü ediyorum falan. <laughs> Şimdi finish yaklaşıyor. Finish'i gördüm abi neyse. Millet alay ediyor. Ha zaten bunlar sonuncu ya falan yapıyor millet. Çünkü tabii yani saatler geçmiş falan akşam oluyor falan biz bitirirken. <laughs> Şunu düşünmeye o kadar çok her yerim acıyor ki durunca daha çok acıyacak biliyorum. Yani durduğu an ben bittim öleceğim acıdan. Çok ama yani duracaksın. Geçtim finish durdum ve yerlerde yani sürünüyorum. Böyle bayağı yani sürünüyorum. Böyle zaten o bittikten sonra İstanbul Maratonu bir şey yok. Otobüs falan yok. Yürüyerek hiçbir şey yok. Orada böyle sefil haldeyim. Böyle pislik içen sümüklerim falan akmış. Böyle ağlamışım falan. <laughs> Bir taksi falan bulmaya Karaköy'e doğru yürüyorum. Yürüyorum ama yani artık böyle sürüm sürüm bir taksiye rica ettim. Abi yollar kapalı abla in falan diyor. Yalvarıyorum abi ne olur falan. <laughs> Yeni Bosna üstünden gidelim ne olur falan diyorum. <laughs> Neyse. O maratonu öyle koştuk da anladım. Tamam abi dedim bu acıyor. İşte acımaması için ne yapacağız falan filan. Biraz internette okudum. İyi koşunca bir daha falan filan. Sonra dedim ki ben bu Ironman'e koşayım dedim. Ya bu olur işte bisiklette yaparız iyi kötü falan. Ama yani şeye bak, salaklığa bak. Ben yüzemiyorum. Yani sıfır yok. Yok kafamı suya sokamıyorum. Kafamı suya soktuğum an öleceğim falan zannediyorum. Bu level'dayım. Yani koşulur ya hallederiz falan diye düşündüm. Ironman'e hazırlanmaya başladım. O sırada Ironman triatlonun bir türü. Triatlon 1, 2, 3 oradan geliyor. Üç branşı bir arada yapıyorsun. Multispor deniyor bunlara. Önce yüzüyorsun, sonra bisiklete biniyorsun, sonra koşuyorsun. Bunun çeşitli mesafeleri var. İşte sprint triatlon, diyelim ki 1 kilometre yüzüyorsun, 5 işte 10 kilometre bisiklet, 5, 20 bisiklet 5 koşu. Olimpikse işte 1,5 40 10. Yarı Ironman'se işte 2 kilometre yüzüyorsun. Bak hiç yüzme bilmiyor, 2 kilometre yüzecek. İşte. 2 kilometre yüzüyorsun, 90 bisiklet sonra 21 koşuyorsun. İlk sefer Türkiye'de yapılacak falan. Ben de böyle heves ettim. Bir şeyler oldu. CNN Türk'te sponsor olmaya karar verdi buna. Genel müdür de bana diyor ki gelip ya sen koşacaksın diye biz sponsor olduk yoksa bize ne falan diyor. Ben artık stresler, stresler, stresler <laughs> içindeyim. Neyse daha vakit var. Yüzmeye başladım ben. Burcu Sanduvaç dedi bir arkadaşım var. Yüzücü kızcağız benimle uğraşıyor. Kız tabii eski milli yüzücü, kız benim spastikliğime anlam veremiyor falan. Yani işte uzanacaksın abi falan diyor. Ben böyle yani çabalı böyle sular fışkırıyor ama gidemiyor yani olduğum yerdeyim falan. <laughs> 20 metre havuz ya 20 metre gidemez misin? Yok boğuluyorum falan. Neyse azmettim abi sabah 100 akşam 100 o aptal tahtayla çıkkırı çıkkırı kick böyle spastik gibi falan. <laughs> Tamam hallettim. Havuzda takılıyorum. Olabiliyor ama şimdi deniz başka bir şey. Bunun dalgası var, akıntısı. Bir de ben Ankaralıyım arkadaşlar. Yani <laughs> bizim gördüğümüz su Tandoğan'daki süs havuzu yani. Milletin donla girdiği bu yani. Bu familiarity bu benim şeyim. Suyla sıfır. Neyse şimdi hani ilk o Ironman'e girmeden önce bir iki kısa olimpik triatlona falan gireyim de hani alışayım. İlk tabii denize girmemiz şöyle oldu. Burcu beni sağ olsun uğraştı bayağı. Zodya'a bindik böyle. Mayıs ayı, Burgazada açıkları. Su 15 derece o sırada. İşte burada gireceğiz suya falan. Açık deniz. Ya ölmek falan istiyorum o an. Böyle kendimi kurbanlık koyun gibi hissediyorum. Girmesek abi ne olur falan diyorum. <laughs> Atladım suya. Öleceğim yani. Öleceğim böyle. Soğuk su acayip bir şey. Onu anlatırım daha sonra. Onun bir psikolojisi var. Neyse abi orada denizde çabaladık mabaladık falan iyi neyse dedim ya hallederim ben. Okey yani biraz panik oluyorum falan ama halledebilirim ben bunu. Ona inandım. Ironman'den önce bir kısa triatlon koşayım da hani kendimizi görelim falan. Bisiklette koşuda sıkıntım yok yani iyiyim, zamanlarım da iyi falan. Ama yüzme büyük sıkıntı yani. Bu kabuslarıma falan giriyor. Olimpik triatlon koşacağız Kuşadası'nda. O Kuşadası'nın da limanın orada, orası da hep esintili abicim. Esintili yani. Yarış günü geldi çattı. Bir gün önce deniz çarşaf gibi baktım süper dedim ya hiç sıkıntı ben burada pıtır pıtır yüzerim falan. Sabah bir kalktık fırtına böyle adam boyu dalgalar falan var. <laughs> Allah'ım diyorum ben ne yapacağım? Yandım yani yine ağlamaklı falan böyle. <laughs> Deniz ki ağlayacağım gerçekten. Allah'ım iptal olur belki falan böyle. <laughs> Olmadı tabii ki iptal falan. Böyle böyle dalgalar. Neyse geçiyorsun böyle triatlonda diziliyorsun. Kadınlar da inanılmaz bizde hırslı yani milleti bir görürseniz böyle sana 10 dakika takarım oğlum falan böyle kadına takarsın. Takarsın eyvallah. <laughs> Bisiklete pis pis bakıyor yanından geçerken falan. <laughs> Ben sana garibanım yani hiç. Bir de böyle yüzme startları çok kötü oluyor triatlonda. Çünkü herkes bu hırslı falan olduğu için. Tekme tokat millet birbirine nasıl giriyor? Yani ben zaten yüzemiyorum. Ne tekmesi ne tokadı. İşte hoca da şey diyor gir diyor herkesin içinden ittir falan onun kafası neyin kafasına vurma ben sudayım. <laughs> Abi işte geçtik falan hakem diziliyorsun on your mark dedi. Başlayacağız. Millet hada yüzdü falan. Ben böyle bakıyorum Allah'ım nasıl heyecan <laughs> falan diyor. Neyse abi başladım. Olay bu başlayacaksın. Başlayacaksın. Bak korkmak çok normal bir şey. Zaten aptal olan insan korkmaz. Cesaret biraz aptal işi. Çünkü başına ne gelebileceğini biliyorsun. Orası sonuçta açık su, biz balık değiliz. Ve bu bir yerde tehlikeli. <laughs> Korkmak normal, sadece bence korkuyla baş etmeyi öğrenmek lazım. Yani kendine bir hedef koyuyorsun, bir şey yaparım diyorsun ama seni korkutan şeyler var. Bunun hepsi normal. Sadece buna baş etmeyi öğrenmek lazım. Suda hadise şu, sıkıntısı olan varsa. Kafanı suya soktun, burnundan nefes ver. Burnundan ama. Mesela çok panik oldu da başta çıkmayacak o burnundan.
İttir onu böyle çıksın. Ve sonra bir şekilde rahatlıyorsun. Beyin acayip. Sonra kendi kendine. İnsan beyni böyle kendi şey yapıyor. Sonra antrenmanlarda da açık deniz yüzme ne bileyim böyle yine garip garip. Yani bu korkuyu aşayım diye çektiklerim gerçekten yazık yani <laughs> ne yapıyorum ben. Kaş'ta falan böyle açılıyoruz. Limanlardan limanlara yüzüyoruz falan yine anlamsız mesafeler. Antrenman bu. Böyle kafan sana şey diyor, boğulacaksın, öleceksin, sudan çık, karetta var, ısıracak, geliyor falan. Kafan sana sürekli böyle şeyler söylüyor. Onu susturman gerekiyor, susturman ya, sus diyeceksin beyne, sus. Hayır hiçbir şey yok, karetta falan yok, bir şey, o da kaçıyor seni görünce. Devam, yüzmeye devam et, yüzmeye. Böyle suya bakıyorsun, lap lacivert hiçbir şey görünmüyor ya açık suda. Çünkü yani survival mekanizması o, kurtarmaya çalışıyorsun, çık sudan diyor, çık, onu susturmayı öğrenmek gerekiyor sadece. Neyse abi ilk yarış böyle Allah, o dalgalar, malgalar, su yutuyorum, oradan savruluyorum falan. Bir de bu şöyle bir şey, açık mesela 1,5 kilometre yüzüyorsun, 1,5 kilometre yüzmeyen denizde görünmüyorsun, o kadar açılıyorsun falan. Oraya böyle dubalar koyuyorlar, işte onun parkuru var falan. Ben dubayı mubayı görme kayboluyorum falan böyle. Hakemler var Zodyak'la gelen. Yanlış abla bu tarafa yüz falan diyor. Allah'ım falan diyorum, oraya gidiyorum. <laughs> Çok acıklı bir haldeyim yani. Oralardan oralara yüzdüm falan filan. Neyse abi ilk yarış böyle çıktık. İyi neyse tamam çok güzel. Ironman'e hazırız falan. Şimdi o bizim triatlon kıyafeti de böyle süper kahraman mayosu gibi böyle her yerine oturuyor. Biz de canlı yayınlayacağız falan ve 3 kilo alsan domuzcuk gibi görünüyorsun. Küçük bir domuzcuksun yani. <laughs> Şimdi antrenman yapıyorum, 150 kilometre bisiklete biniyorum, açım. Yani çok açım, tamam mı? Eve gelip çok açım. Ama yani yememen lazım bir yandan da çünkü bayağı dobi oluyorsun yediğin zaman da böyle. Neyse abicim, formdayım, iyiyim, hazırım falan. Tamam abi yüzüyoruz da bisiklette iyi falan yapacağız bu işi. CNN hazırlanıyor, kameralar, şu bu canlı yayın. Benim alt komşu biraz antika. İnşallah bir gün dinler bunu. Şimdi nefes aldın, hapşurdun, telefonla konuştun, gece, ya telefonla, bak gerçi telefonla konuşuyorum, kalorifere vuruyor falan. Gestapo kampım arkadaşım, bu telefonla konuşuyoruz. İşte geç yattın, erken gir bilmem ne falan. Komşu Gestapo, ses etmiyoruz neyse. Böyle yarışa bir 2-3 hafta kalmış. Geldim eve yatacağım. Bir de dizi izliyor sabahlara kadar, o dizi sesi tam da benim yatak odasının altında. Bu yine bangır bangır dizide. Allah'ım böyle sinirlendim, uyuyamıyorum falan. Aldım böyle şeyimi, yorganımı, sinirli sinirli kanepeye doğru gidiyorum salonda uyuyayım diye. O sinirle ayağımı kanepeye çarptım. Çok acıdı. Neyse dedim bir şey, biraz da birkaç bira falan da içmiştim, kafam da güzel. Geçer o falan dedim. <laughs> Abi sabah bir kalktım, küçük parmağım başka bir yere bakıyor. Başka bir yere bakıyor. Ya kırık mı mırık mı değildir ya o iner falan diyorum ben. İşe gidiyorum böyle böyle işe gidiyorum. Ne oldu Nevşin falan diyor. Ya bir şey geçer o ya falan. Sonra ayakkabımı çıkardım abi bu kırılmış falan <laughs> dediler.
Neyse, doktora gittim ya işte bu kırık falan. Şimdi klasik doktora artık üstüne basmamalısınız. 5 ay koltuk değneği falan. Ya diyorum ki o imkansız çünkü işte anlatıyor Ironman diye bir şey var abi biz de ona sponsoruz falan. Ya, <laughs> koşma diyor adam. Ay, olamaz falan yani bir koşmak zorundayım falan. Sonra maraton koşan bir doktora gittim. Selim Bey diye, onun da hikayesi süper. Adam şöyle başlıyor. Bir maratoncu gidiyor, buna çok zararlı koşma falan diyor. Adamla tanıştım. Adam New York maratonu koşuyordu o sırada falan. O da böyle bozmuş kafayı. Baktı böyle parmağa, dedi ki ya dedi hani sen kadınsın sonuçta, bu parmak biraz deforme olur. Senin için önemli mi? Abi dedi ayaklar 42 numara yani deforme olsa ne olursa bir şey olur mu sence? <laughs> Hayır ama gerçek bu, komik değil yani. <laughs> Neyse. Şöyle bir şey yaptı adam. Aslında evrimle o küçülmüş iyice serçe parmak, bir fonksiyonu yok. Onu yandaki parmağı tutturuyorsun böyle sargılıyorsun. O değmezse yere acımıyor ve koşabiliyorsun kırık parmakla. Tamam abi süper, idare ederiz. Bitiririm en azından yani. Neyse. Yarış zamanı benim parmak marmak sargılı bir şeyler falan gittik. Heyecan, koşacağız edeceğiz. Antalya bizim ekip de hazır. Abi gene fırtına, sabah bir gene fırtına, gene 8 metre, aş aş da Allah'ım diyorum yani. Ben düz bir denizde yüzmek nasip olmayacak mı acaba? Olmadı gerçekten. Bir de şöyle bir spastiyim yani. Sudan çıkıp ayağımı falan sargılıyorum. Artık kaybettiğim sürenin haddi hesabı yok. Yine yani şey boşaldı, parkur en son ben falan. Bravo abla, yine de tebrikler tabii bunca işin arasında falan. Bu haldeyim. <laughs> Ama çok acayip insanlar, bak bizde çok acayip bir şey var. Herkes böyle ne gerek var, yapamazsın, parmağını mı kırdın, olmaz artık. Ha olmaz, boş ver o zaman, olmaz. Ya bir dakika, bir olabilirliğine bakalım. Bak belki olabilir yani, buna bakmak lazım. Neyse, sonuçta koştum bitirdim. Öyle veya böyle yine tabii dalgalar, savrulma, az çok, iyi kötü, kaybol falan filan. Ama bir şey söyleyeceğim. İlk sene böyle geçiyor. Daha sonra alışıyorsun. Yüzebiliyorsun. Artık o koyu mavilikler seni korkutmuyor. Yani biraz hayat gibi. Yapılabilirliğe bakmak lazım. Hani biz de kestirip atarız ya, severiz biz bunu Türkiye'de. Olmaz abi o iş, olmaz abi. Hayır olur ya, olur, niye olmasın? Bir de ne gerek var? Ne bileyim ne yani yapalım işte, yapabiliyorsak yapalım, ne olacak ki yani? Bunu şey yapmak lazım. İş de böyle. Mesela bizim canlı yayınlar şeye çok benziyor. Maraton veya işte uzun mesafe triatlon koşmaya. Ya bir küçük aksilik olabilir ama uzun bir şey bu. Bu uzun bir yarış. Zaten 5-6 saat sürüyor. Küçük bir hata olsa ne olur ki? Onu kapatabilirsin, kıvırabilirsin yani. Hayatta böyle bir şey. Aa çok kötü bir hata oldu ve artık öldük falan, böyle düşünmemek lazım. Ben ilk gazeteciliğe başladığımda ilk yeni bir kanalda başladım falan. Hem dış haberde çalışıyorum. Bir de böyle gece bir bülten var anlamsız saatte, işte onu da sunuyorum falan, adam yok diye. <laughs> O zamanki patronum çağırdı beni. Ya dedi senden hiçbir şey olmaz dedi ya. Niye dedim ben? O zamanlarda gerçekten öyle iyice zayıfım falan, tahta gibiyim böyle. Sen de bir kere göğsün yok senin dedi yani. <laughs> İki biraz ukalasın sen dedi ya seni, <laughs> tamam mı? Seni yani sevmezler böyle falan dedi. Ne yapalım abi işte olduğu kadar falan dedim ben. Ya olmaz diye bir şey yok. Oluyor. Her şey oluyor. Anlatabiliyor muyum? Sadece nefes çok önemli bir şey. Nefes alacaksın ve yapabileceğine inanacaksın. Dedim ya işte hayat gibi diye. Ha soğuk su meselesi. Bak soğuk su da öyle. Şimdi ben bir de tabii baktım koşabiliyorum, yüzebiliyorum. O süper abi. Bir de ben buna yetinmedim. Dur dedim ben bir de bunu Danimarka'da koşayım. Bak Danimarka, İskandinav. Ya git İtalya'ya git, İspanya'ya git. Ne işin var işte? Danimarka'da su şu siyah böyle. Siyah bir su. Çünkü <laughs> tabanı çakıl taşı gibi bir şey orası. İskandinavya ya zaten garip bir hava falan. Şimdi yine yarışa gireceğiz. Su 14 derece. Onun bir taktiği var. Bak her şeyin bir çözümü var bu hayatta. Taktik şu. İnsan beyni acayip. Hani kedilerin, köpeklerin bıyıkları olur ya. Bizim de var. Kadınların da var aslında. Aldırıyoruz. Bakın onlar bir evrim yanılmaz yani. Onun bir fonksiyonu var. Fonksiyonu şu. Suya girdiğin zaman, kafanı soktuğun zaman bu insanın ağzının etrafında bir takım sinirler varmış ve bu sinirler senin beynine şunu söylüyor. Ben şu anda başka bir ortamdayım. Burada oksijen az, oksijeni ona göre kullan diyor senin beynine. Çok acayip. Onun için önce eğer böyle su korkunuz, soğuk su varsa bilhassa, önce ağız çevrenize girmeden önce su çarpıyorsunuz. Orada bir vücut, aa okey ben başka bir ortama giriyorum diyor. Bir de ensenize ve alnınıza. Beyin kendisini hazırlıyor, soğuk bir şeye giriyorum ben diye. Çünkü mesela 17 derecenin altında eğer bir saati aşarsan suda hipotermiye giriyorsun. Kan çekilmeye başlıyor. Bayağı hastaneye götürüyorlar seni yani öyle bir sıkıntı. Bir de ben çok yavaş yüzdüğüm için olabilir yani. <laughs> Millet bitiriyor falan, ben hala hakemler hadi abla hadi falan <laughs> diye. Hala geliyor. Şişmiş hakem sıkıntıda. <laughs> Soğuk suyunda böyle bir triği var. Burada da yarışa gireceğiz. Ama iyi bir şey bak. Kendi böyle zorlamak çok iyi. Sonra bunun hepsinin üstesinden gelebiliyorsun işte. Yok ölmüyorsun. Bak buradayım yani bugün. Ölmedim günün sonunda. Geldik suya böyle şimdi önce erkekler giriyor. Bir de kalabalık o Ironman yarışı uluslararası günün sonunda erkekler giriyor. Biz de böyle bekliyoruz kadınlar. Abi suya atlayan yandım Allah diye fışkırıyor böyle sudan, tamam mı? Öyle bir soğuk çünkü. Başına başına ağrı giriyor milletin. Allah'ım diyorum ben niye geldim buraya ya? Yine bir kendini zora sokmuş. Abi beynini susturacak. Geldim sonra kendi kendime terapi yapmaya başladım. Nefes aldım falan. Sakin ol, çok iyi olacak falan diyorum. Sakin ol. Yapacağın şey şu. Gittim suya böyle ne yapacağımı planladım. Buna visualization diyorlar. Yani önceden kafanda canlandırmak, o çok önemli. İşte o suda yüzdüğümü, aktığımı düşündüm. Oradaki deniz analarını düşündüm. O bana iyi geliyor deniz anası. Biliyorum böyle garip şeyler. Oh bir canlı var burada falan diye. Seviyorum deniz analarını. Onları düşündüm. Her şey çok iyi olacak falan diye düşündüm.
Ve suyun başına gelince hiç durmadan cuk diye atladım direkt. Çünkü orada böyle bir şey, iskele gibi işte atlıyorsun falan. Hiç durmadım. Suya girer girmez nefesimi boşalttım. Ve sonra her şey yoluna girdi. Ya hayat alegorisi diyorum ya, işte bence böyle bir şey. Her şeyi yapabilirsin. Hadise sadece kendi kafanı sabit tutmak. Bu ülkede çok zor biliyorum. Abi kafanı sabit tutacaksın. Sakin. Nefes al. Nefes ver. Sakin ol. Yapamayacağın hiçbir şey yok. Zamanla şunu da öğreniyorsun. Mesela dalga dediğin şey sana yardımcı da oluyor aslında. Üstünden kayabiliyorsun mesela. İçine girebiliyorsun. O sana zamanında bile yardımcı oluyor. Dolayısıyla yani şunu söylemek istiyorum aslında, hayal et falan ya teması. Yapılamaz diye bir şey yok. Her şey yapılabilir. Korkmak süper normal. Hayatta da çok normal. Neyse bir plan, neyse. Korkmak da normal. Sadece korkunla baş etmeyi öğrenmek lazım. Ne diyeyim yani, güç elimizde, güç içimizde falan. Teşekkür ediyorum. <laughs>